Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir saç bakım serisi inceleyeceğim. Yani benim için <laughs> yeni bir seri olacak. Farklı farklı 3 ayrı ürün aldım. Onları teker teker inceleyeceğim ama ürünlere geçmeden önce eğer hala değilseniz aşağıdan kanala abone olmayı ve şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman ürünlere geçelim. Öncelikle ürünler hangi marka, bundan başlayalım. Schwarzkopf Gliss'in Ultimate Oil Elixir saç bakım serisini aldım. Saç bakım serisi derken neleri kastediyorum aslında? Şampuanını, saç bakım kremini ve ikisi bir arada saç bakım maskesini aldım. Ayrı ayrı teker teker inceleyeceğim. Bu seri benim için yeni bir seri. Hiç daha önce denememiştim. Almışken de ben indirim bulunca stoklayarak almış bulundum. Aslında denemeden stoklamayı çok fazla sevmem ama bu sefer çok indirimli aldığım için stoklamış bulundum. Bu arada bir iki defa şu şekilde yorum aldım. İşte sen bu videoları paylaştığında indirim bitmiş oluyor. Biz bu indirimden faydalanamıyoruz tarzında yorumlar aldım. Bana bunu ilettiniz. Ben de size şunu söylemek istiyorum. Ben çok iyi kampanyalara denk geldiğimde storylerimde paylaşıyorum. Instagram'da bunu paylaşıyorum. YouTube'a her dakika video yükleyemem. Ürünü aldığım gibi yükleyemem. Zaten ürünü aldığım gibi yüklemek istesem bile belli bir kargo süreci var. Kargo bana ulaşıyor. Benim belli bir video düzenim oluyor. Ben bunu sizle hemen paylaşamıyorum. O yüzden eğer kampanyalardan haberdar olmak istiyorsanız çok uygun bulduğum şeyleri mutlaka paylaşıyorum Instagram'dan. Oradan takip edebilirsiniz. Burada da genelde ürün tanıtımı yapıyorum. Zaten aldıklarımı gösteriyorum. Anlatıyorum nereden aldığımı, ürün içeriklerini, her şeye değiniyorum. Zaten içeriği az çok biliyorsunuz. Bunu da bu şekilde eklemek istedim. O zaman şampuan tanıtmaktan başlıyorum. Öncelikle bu seri besleyici bir seri ve hem saç bakım kreminde hem şampuanında hem de saç maskesinde büyük bir yüzdelik doğal kökenlerden oluşuyor. Şampuanımız dış etkenlerden dolayı yıpranan ve kırılan saçtaki çatlakları onarıyor ve saç kırılmalarını %90'a kadar azaltıyor. Ayrıca saçın yapısını da besliyor bu kırılmayı önlerken. Yani kısacası yoğun bakım yapan kırılma karşı bir seri diyebiliriz. İçeriğinde amino asitler ve argan yağı var. Argan yağı zaten birçok saç üründe var biliyorsunuz. Saçı besleyen güzel bir madde. Birçok faydası da var. Bu da yani say say bitiremeyeceğim kadar. Birçoğunuz hakimsinizdir. Mutlaka bir açıp bakın argan yağının faydalarına. Bir tık daha sizi argan yağlı ürünlere falan yaklaştıracaktır özellikleri. Aşırı işlem görmüş ve hassas saçlar kullanabilir. Hassas saçlar zaten birçoğumuzun saçı hassas, birçoğumuzun saçı işlem görüyor. İşte gerek açtırıyoruz, gerek ısı işlem uyguluyoruz. Düzleştirmedir, maşadır, yani boyatmadan tutun. Her şey zaten saçımızı yıpratıyor. O yüzden biz de saçımızı koruyacak, saçımıza güzel bakım yapacak Ürünlere yöneliyoruz. Bu seri bayağı bir umut vaat ediyor. Yani açıkçası <laughs> bana birazcık öyle geldi. Bu arada ben dediğim gibi 3 set aldım. 2 set fiyatı ödedim ama 3 set <laughs> aldım. Güzel bir kampanyaydı. Tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum. Instagram'dan beni takip edin. Siz de bunları aldığım anda yakalayabilin. O yüzden böyle üçlü üçlü hepsini <laughs> göstereceğim tek tek. Amino asit ve argan yağı içeren formülü saçtaki çatlakları onararak saçı güçlendirir. Saç kırılmalarında %90'a kadar azalma sağlar. Kullanım önerileri olarak şampuanı kullanım önerilerini okumayacağım. Zaten ıslak saçınızda duşta kullanmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bu tarz şeyleri geçiyorum. Komik kaçıyor birazcık. Özel saç ihtiyaçlarına göre geliştirilmiş tüm gliss formülleri içerdiği gelişmiş aktif maddeler ve doğal kaynaklı içeriklerle saç onarır ve saç kalitesini gözle görülür şekilde arttırır. Gliss'in benim en çok sevdiğim serisi Million Gloss serisi. Bu mavi olan kokusuna falan bayılıyorum. Saçımdaki etkisini de çok seviyorum o şampuanın. Yani özellikle <laughs> kokusu beni bitiriyor ama şu ana kadar hani şeyini falan da denedim. Tam hepsinin ismini hatırlamıyorum. Serilerin ismi farklı farklı oluyor. Koyu yeşil ambalajlı falan olan var. Pembesini falan kullandım. Birçok rengini aslında kullandım ama mavi olan Million Gloss <laughs> favorim. Bu arada şampuan %89 doğal kaynaklı, doğal içerikli. Diğer ürünlerdeki içerik yüzdesiyle bu farklı. O yüzden bunu en başta söylemek istiyorum. Şampuan %89 doğal kaynak içeriyor. Ve eklemek istediğim son şey burada da yazıyor. Ben de bunu <laughs> ekstradan eklemek istiyorum. Saç kremiyle birlikte kullanıldığında saç kırılmalarını %90 kadar azaltır. Yani serinin aslında diğer ürünleriyle birlikte kullanın demek istiyor. Ben de tabii ki birlikte kullanmak amaçlı zaten set <laughs> olarak satıldığı için bir de saç kremini almış bulundum. Bu arada şampuanın boyutu 500 ml. Benim aldığım sette 500'dü. 360 falan da mutlaka vardır. Bunlar boyut boyut oluyor zaten biliyorsunuz. İkinci ürün de saç bakım kremi. Birazcık da bunun üzerinde duralım. Aslında teker teker okuyup anlatabileceğim farklı şeyler yok. Yine saç kırılmasını önleyen, saçınıza yoğun bakım yapan, kırılma karşıtı, kırılmalarınızı onaran güzel <laughs> bir saç bakım kremi. Şampuandan sonra saç uçlarınıza kullanıyorsunuz. Saç kremini saç dibine kullanan da var. Yani çok duydum da, hani okudum da, gördüm de <laughs> diyebiliriz. Ama saçınızı yağlandırır. Yani eğer saçınız yağlıysa saçınızın dibine saç bakım kremi sürmeyin. Bazen bu kürler, maskeler falan uygulanabiliyor ama ben kullanmıyorum, tercih etmiyorum. Şampuan dışında herhangi bir saç bakım ürününü, yani duşta saç <laughs> bakım ürünlerini saçımın dibine kullanmıyorum. Hani tonik falan oluyor tabii ki. Daha sonra duştan sonra saçımın dibine uyguluyorum. Ama bu tarz ürünleri sadece saç uçlarına, yani şuralardan başlayarak, hani onarmasını istediğiniz tarama kolaylığı da yapacağı için çok ucuna değil, şuralardan itibaren saçınızın dibine değdirmeden uygulayabilirsiniz. Saçınızda yağlanma yapar söylemek istiyorum. Çünkü daha önce denemiştim. Aşırı bir şekilde yağlanma oluyor. Denemek istemezsiniz. Ürünün şampuandan olan farkına gelecek olursak bu ürün %95 doğal kökenli. Yani doğal kökenliden kastımız, doğal kaynaktan kastımız ne diye soracaksınız mutlaka.
Çünkü bu tarz ürünlerde buna mutlaka değiniyorum. Hani %95 doğal içerikli diyorum, doğal kökenli diyorum. Birazcık buna açıklık getireyim. Şöyle açıklayayım. Diğer şampuanlarda, saç bakım ürünlerinde olan SLS tarzı ürünleri içermiyor. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. SLS ne diyecek olursanız açıp kendiniz de araştırabilirsiniz ama kısacası bu şampuandan falan köpük çıkmasını sağlayan madde diyebiliriz. Temizleyicilerde falan bulunan bir madde aslında. Hani saçımız için aslında zararlı bir madde. Fakat birçok bilindik saç bakım markası da bunları içeren ürünler üretiyor diyebilirim. Yani eğer şampuanınızın içeriğine bakacak olursanız SLS'leri falan mutlaka göreceksinizdir. Tabii ki olmayanları tercih etmeye çalışın. Saçınız için daha sağlıklı olacaktır. Bir de şey söylemek istiyorum şampuanla ilgili özellikle. Belki daha önce görmüşsünüzdür. DMDM Hydantoin diye bir madde var. Yine bu <laughs> şampuanların genelinde yaygın olarak kullanılan bir madde. İçeriklerinde kullanılan bir madde. Ama bizim katiyen kullanmamamız gereken bir madde. Çünkü saçınızı uzun vadede aslında yıpratan bir madde. Bu şekilde söyleyeyim. Açıp kendiniz inceleyin. Ben maddenin adını şuraya yazacağım. DMDM Hydantoin. Mutlaka bir açıp bakın ve şu an kullandığınız şampuanların içeriklerine de aslında bir bakın. Ben bundan sonra şampuan <laughs> alırken içeriğini iyice inceleyip almaya karar verdim. Çünkü hani günümüzde hani karşıma çıkan bilgiler beni o kadar çok şaşırtıyor ki hani bu çok bildiğimiz, yani isim vermek istemiyorum şu anda, tek tek incelemedim hiçbirini ama tabii ki görüyorum, insanlar da paylaşıyor bunları, işte benim şampuanımda da varmış tarzında. Birçok bilindik ve birçoğunuzun kullandığı markada bu maddeler var. Şampuanlarınızın arkasına iyi bakın. Saçımıza zamanla zarar verebilecek maddeler içermesin. Sizin için tabii ki bu yani kendi saçınızın sağlığı için bunu yapın. Alırken ürünlerin arkasına mutlaka okuyun. En azından bu maddeleri <laughs> bilin. Bu maddelerin olmamasına dikkat edin. Yoksa arkasında birçok içerik var. Bunların hepsinin ne işe yaradığını teker teker ezberleyemeyiz. Yani mesleğimiz bu değil veya bunun üzerine yoğunlaşmıyoruz. Tek tek bunları <laughs> ezberleyemeyiz ama dediğim maddeye yine şuraya <laughs> yazıyorum, mutlaka bir bakın. Şu an kullandığınız şampuanda hatta bir gidin bakın var mı diye. Saçınıza uzun vadede zarar verebilecek bir madde. Bunun altını çizmek <laughs> istiyorum. Bu seride bu tarz ürünler, bu tarz içerikler yok. Doğal kökenli, güzel, <laughs> sağlıklı ürünler. Dediğim gibi saç bakım kreminin şampuandan tek farkı %95 doğal kökenli olması. Onun dışında ikisi de saçımızın kırılmasını %90'a kadar azaltan ve yoğun besleyen saç bakım ürünleri. Ve üçüncü ürünüme <laughs> geçmek istiyorum. Çok fazla zararlı maddeler hakkında konuştum ama bu konuda bilgilenmenizi istedim aslında. Çünkü ben de gördüğümde çok şaşırdım. Direkt geldim, kullandığım şampuana baktım içeriğinde var mı diye. Allah'tan yoktu ama birçok insan bu durumdan mağdur ve hani markanın bunu kullanması saçma çünkü saçımıza zarar veren bir maddeyi içermesi birazcık garip. Ben <laughs> son olarak saç bakım maskeme geçmek istiyorum. İkisi bir arada besleyici saç bakım maskesi. Hem şampuan öncesi kullanıyorsunuz hem şampuan sonrası kullanıyorsunuz. Şampuan öncesinde hafif bir bakım yapıyor. Şampuan sonrasında yoğun bir bakım yapıyor. Yine amino asit ve argan yağı içeriyor. Aşırı işlem görmüş saçlar Kullanabilir. Arkasını okumak istiyorum. Bunu kullandım çünkü birazcık daha farklı diğerlerine nazaran. Saçın yapısını besleyen ve saç kırılmalarını %95'e kadar <laughs> azaltan bir ürün. Diğerlerinde %90'dı. Neden kullanılmalı? Şampuan öncesi sonrası bakım sağlayan saç bakım maskeleri 3 aşamalı gliss saç bakımının temel adımlarından biridir. Kullanım önerilerini <laughs> okuyorum. Yıkama öncesi veya sonrası ıslak saça kökten uca uygulayın. Yani bunu köküne de uyguluyorsunuz. Saç bakım kremini ucuna uygularken bunu dipten uygulayacaksınız. Bazen hep aynı şeyleri söylüyormuşum gibi geliyor. Şampuanların üzerine çok fazla duruyormuşum gibi geliyor. Ama her şeyin kullanımı farklı, nasıl kullanacağınız farklı. Seriler farklı. Evet, çok fazla şampuan <laughs> denemeyi, saç bakım ürünü denemeyi seviyorum. Denedikçe de sizinle paylaşıyorum. Siz de böyle beni bol bol dinliyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Bunu da ben arkasını okumaya devam ediyorum. Kullanım önerileri olarak dediğim gibi <laughs> saçınızı kökten uca kullanıyorsunuz. 2-3 dakika bekledikten sonra iyice duruluyorsunuz. Haftada 2-3 defa kullanma uygundur. Saçınızın dibine de ucuna da kullanın. 2-3 dakika bekleyin ve yıkayın. Şampuandan sonra kullanırsanız daha iyi bakım yapacağı yazıyor. Yani bunu kendileri yazmışlar. Yine tüm ürünlerde olduğu gibi serinin diğer ürünleriyle birlikte kullanın yazıyor. Bu da bu şekilde 300 ml <laughs> boyutlu bir saç bakım maskesi şu şekilde. Ben aşağıya link bırakacağım. Girip uzun uzun inceleyebilirsiniz. Buradan ne kadar böyle yazılarını falan göstersem de hem çok net olmayacak hem de durdurup okumanız daha zor olur. O yüzden aşağıdan girip linkten ürünleri inceleyebilirsiniz. Bunu da eklemek istiyorum. Bu arada hepsini üçer üçer <laughs> göstereceğim dedim. Şunlar saç bakım maskeleri. İkisi bir arada maskelerim. 3 tane de saç bakım kremim vardı. Onları gösterirken diğerlerini göstermeyi unuttum. Şu bir, şu iki, şu da 3. Ters tutmuşum yine. 3, 3, 3, 9 tane bu seriden ürünüm olmuş oldu. Şampuanın birini devirdim. Bu arada bu seti direkt ben set olarak almak isterseniz bu setteki şampuanın boyutu 500 ml, saç bakım kreminin boyutu 360 ml, saç bakım maskesinin boyutu da 300 ml. Bunları da eklemek istiyorum. Tabii teker teker almak isterseniz hepsini istediğiniz boyutunu seçebilirsiniz. Saç bakım kreminin 500'ü var mı bilmiyorum ama şampuanın 360'ı <laughs> var. Bunu da eklemek istiyorum. İsteyen istediği gibi ilk defa deneyecekseniz daha minik bir boyutunu kullanmak isteyebilirsiniz. Bunu da buradan bu şekilde söylemiş olayım. Bugün çok fazla çeşit tanıtmadığım için, böyle çok fazla ürünüm olmadığı için bir tık eksik <laughs> hissediyorum. Yani tek bir seri üzerine yoğunlaşmak istedim. Direkt ben bu seriyi merak edenler bilgi sahibi olsun istedim. Ama bu tarz videoları beğenirseniz direkt hani seri üzerinden, direkt tek ürün üzerinden falan anlatımı daha sık yapabilirim. Daha uzun uzun yani tüm özelliklerini <laughs> inceliyoruz. Üzerinde daha fazla durabiliyoruz. Bana yorumlardan görüşlerinizi belirtebilirsiniz. O zaman bugünlük bu kadar. Videonun sonuna geldik. Hepinize öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek <laughs> üzere. Videonun başında söyledim. Sonunda da ekleyeceğim. Eğer hala değilseniz aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.